Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz ne? Şimdi öncelikle yine klasik elimde baget var. Videoya girerken kendimi güzel güzel hissediyorum bununla. Şimdi öncelikle sizden iki adet şey istiyorum. Hızlı hızlı video başını söyleyeyim. Videonun sonuna kadar izlemeyecek olanlar en azından bunu duysun. Biliyorsunuz YouTube serisi yapacağımı söylemiştim. Sizden 3 adet şey istiyorum. Birincisi aşağıya YouTube hakkındaki AdSense, partnerlik, para, reklam, üye olma, ad bulma, her şeyi aşağıda sorabilirsiniz. Ayrıca ikinci olarak sizden ne istiyorum? İkinci videoda ise, yani bundan sonra 3 video olacak. İlkinde sizin basit sorularınızı yanıtlayacağım. İkincisinde ise sorularınız varsa veya çözüm gerektiren bir şeyse bunlara cevap vereceğim. Bu yüzden bu videonun altına bir sürü yorum yapmayı unutmayın ki videolarımız için güzel konular olsun, videolarımız uzun olsun. Bunu söylemek istiyorum. Ayrıyetten şunu da belirteyim hemen sizlere. <coughs> Yine hastayım bu arada, o yüzden bu vlog tarzı videolarda birazcık öksürebilirim. Şunu belli edeyim. Öncelikle bu tarz konularda konuşacağız fakat bu sefer ilk özgün, yani benim düşüncem olan bu YouTube serisine başlamak istedim. Burada maksat nasıl abone kasılır, nasıl şey yapılır değil. Yani o tarz sorular sormayın. Konumuz burada ne biliyor musunuz? Yani şu nasıl yapılır veya şunu nasıl yaparsam daha çok izlenme alabilirim, nasıl daha çok, en azından bunların cevaplarını bildiğime eminim. Hani biz çok izlenen bir kanal mıyız? Hayır, bizim videolarımız kaç? Maksimum 3-4K izleniyor bu tarz videolar, yani bu vlog tarzı videolar. En son <coughs> şey galiba karanlık ortamdaki videolarımız çok fazla izlenmişti. Çünkü o zaman yeni bir şeydi. Yavaş yavaş insanlar alışınca tabii ki de birazcık düşüş oluyor. Hatta ilk şeyi de söyleyeyim, farklılık yaratın. Oyundan başka kanal için, bilmeceler kanalı. Yani aklımda çok düşünce var. Bazılarını kendim yapacağım için onları belki gizli tutabilirim ama böyle düşünce arayanlar varsa bu videonun altına yorum olarak bıraksınlar ki ben de onu cevaplayayım. Şimdi gelelim günlük kısmına. Yani günlük kısmına geçersek hop böyle kameramızı alıp günlük moduna geçiyorum. Şunu belli edeyim size. Öncelikle şöyle diyeyim, bugün hiçbir şey yapmadım neredeyse. Bütün gün test çözdüm, 100-150 soru çözdüm ve daha sınavıma 2 sene olmasına rağmen bünyem alışık değil. Hala sesim kısılıyor. Düşünün. Beyin sese vurdu. Yani öyle bir şey. <laughs> Öyle bir şey. Unutmayın bu YouTube yorumlarını falan. Bu günlük bazında size bir seslenişti aslında. Çünkü o da yeni bir serimiz olduğu için öyle yapmak istedim. Anladınız siz artık. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Belki çok insanların da sorusu olabilir. Bu yüzden hemen şu aşağıda videoyu likeladıktan sonra çıkan paylaş butonundan paylaşmayı unutmayın diyorum sizlere. Ve bay bay.